Bam. İnanılmaz. <gasps> Ay çok güzel ya. Çok dolgun gösteren. Sanki kendi cildim gibi. Saçlarım o sırada ısınmaya başlıyor. Tam highlight etkisi. Marshmallow ya. Çok güzel uzattı. Gerçekten gözeneklerini çok güzel kapattı ama. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok'un bana aldırdıklarını deneyeceğiz. Geçen yıl aslında böyle bir video çekmiştim. TikTok'ta viral olan ürünleri alıp teker teker hepsini sizinle beraber ilk kez denemiştim. Önümde yine bir sürü çok güzel, şöyle yakından da göstermek isterim, ürün var. Saç bakımından makyaja, cilt bakımına her şey var. Bunların hepsini yıkmadan beraber deneyeceğiz. En en çok merak ettiklerimden ve gerçekten TikTok'u kasıp kavuran L'Oreal'in mesela bu serum fondöteni. Aynı şekilde yine L'Oreal'in Infallible Fresh Wear pudra fondöteni, Maybelline'in Curl Bounce maskarası. Bunların hepsini sizinle beraber ilk kez deneyeceğim. TikTok artık öyle bir noktada ki 15 saniye, 20 saniyede bunu ben de denemeliyim diyebiliyorum. Mesela bu elimdeki ürünler gibi. Benim zaten daha öncesinde deneyip beğendiğim ürünler de var. Beraber şu anda deneyeceğimiz ürünler de var. Mesela burada cilt bakım ürünlerini deneyip zaten sizinle paylaşmak istedim. Öyleyse ben artık vakit kaybetmeden bir an önce bu ürünleri denemek istiyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak Loreal Paris Wonder Water'la başlayacağım arkadaşlarım. Bunu zaten şu an saçlarımda aslında görüyorsunuz, duşta kullandım. Şöyle ben hemen yana kayacağım ilk videoda yaptığımız gibi. Burada da sizinle beraber bu ürünün nasıl kullanıldığını izleyeceğiz. Şöyle hemen yana yana minik minik kayıyorum. Saçların nasıl cansız durduğunu gösteriyor ve uyguladıktan sonraki halini gösteriyor. Arkadaşlarım bir şey söyleyeceğim. Gerçekten 8 saniyede saçınıza bu kadar güzel gelebilecek bir ürün. Bilmiyorum, ben daha önce kullanmamıştım. Şöyle hemen tekrar ortaya geliyorum. Duşta nasıl kullanıyorum biliyor musunuz? Saçlarımı güzelce şampuanlıyorum, duruluyorum. Saçlarımın boy ve uçlarına güzelce döküp şöyle şöyle 8 saniye boyunca masaj yaparak yediriyorum. Saçlarım o sırada ısınmaya başlıyor. Yani böyle ürünün sizin saçınıza etki etmeye başladığını hissediyorsunuz. Sonra hemen saçlarımı duruluyorum. Şu anda da zaten duştan çıkıp direkt bu videoya oturdum. Kullanmışken göstermek istedim sizlere. Gerçekten saçlarınız yumuşacık oluyor. Çok güzel taranıyor. Ben de bu arada gerçekten ilk olarak bunu TikTok'ta görüp denemiştim. Garnier'in C vitamini parlak serumu. Ben hemen yine bir yana geçiyorum. Buraya videomuz gelsin. Ben bir süredir deniyorum. Koyu leke görünümünü azaltıyor. İçeriğinde niacinamide, salisilik asit ve C vitamini var. Bunu sabah akşam temiz cildinize uyguluyorsunuz. Hyaluronik asitlerden önce kullanmak gerekiyor. Videoda gördüğünüz gibi zaten cildi bebek gibi ama bunu uyguladığında cildindeki parlaklığı görüyor musunuz? Gerçekten de böyle oluyor bu arada. Şimdi biz de deneyelim. Size de şöyle bir yakından bir minikçik yapısını göstermek istiyorum. Bırakıyorum yüzüme. Sürdüğünüz anda böyle güzel bir koku, güzel bir ferahlama hissi. Cildimdeki parlamayı görüyor musunuz? Ay çok güzel ya. Bunun üzerine hemen Loreal Paris'in filler serumunu uygulayacağım. Böyle daha nemli, daha canlı bir cilt vesaire diyor ve kendi cildinin ilk önce bir nem oranını ölçüyor. Gerçekten çok fena <laughs> yalnız. Nemsizlikten ölüyor cildi. Filler serumu uyguluyor. Sonra tekrar ölçtüğünde inanılmaz bir fark var. Yani inanılmaz. Nemli ve çok dolgun görünüyor. Zaten C vitamini gibi filler'ı da bir süredir kullanıyorum. İçerisinde %1,5 saf hyaluronik asit var. Bu da L'Oreal'in zaten en yüksek hyaluronik asit oranı. <laughs> Kadar çok koydum. C vitaminin üzerine bunu uyguladığında combo oluyor arkadaşlar. Verdiği ışıltıya, efekte ben bayılıyorum. Nem oranına doyuşunu görüyorsunuz. Şöyle şöyle yapayım, bence daha net anlarsınız. Evet, sonunda artık makyaja başlıyoruz. İlk adımımız makyaj bazı. Ben bunu geçen videoda da denemiştim ama burada yine göstermek istiyorum çünkü hala viral. NYX'in Marshmallow Primer'ı. Bu kadar güzel kokan bir ürün daha <laughs> yok. Sıkacağım ve böyle yiyeceğim. O kadar güzel kokuyor. Süngeriyle uygulamış ama ben süngeriyle uygulamadım hiç bugüne kadar. İnanılmaz nem veren, fondöteni çok güzel tutan, denediğim için ve kullandığım için bu kadar net bir şekilde konuşabiliyorum. Üzerine sürdüğü ürünü çok güzel gösteren bir makyaj bazı. Zaten görüyorsunuz burada da. Şu an şöyle 1,5 pompa alıyorum. Gerçekten marshmallow ya. Normalde mesela böyle makyaj yapacağım zamanlar zaten kullanıyorum ama bir şey itiraf etmem gerekiyor. Bazen ben bunu nemlendirici olarak da kullanıyorum. Bakın tonunu açıyor cildimin. Bir de şu an komboların kombosu yaptık. Yani iki serumu kullanıp üzerine bir de makyaj bazını uyguladık. Pudra bir ürün de uygulasam cildim çok nemli görünecek ki zaten şu an öyle yapacağız. Sizinle beraber Loreal Paris'in Infallible Pudra fondöteni kullanacağım. Bunu ilk kez deneyeceğim. Gerçekten geçen yıldan beri bu kadar viral olan bir ürün daha yok. Türkiye'ye gelmesini dört gözle bekliyordum. Şöyle size bir yakından göstermek istiyorum. Alt kısmında kendi uygulayabileceğiniz şöyle bir pıpçık süngeri var. Ben de süngeriyle uygulayacağım. Kapatıcılığından ve ciltte sağlıklı duruşundan bahsediyor ki hemen videosunu da izleyelim, beraber uygulayalım sonra. Üzerine su damlatarak ne kadar tutucu olduğunu gösteriyor ve bir de üzerine suyla, kaseyle falan kontrol ediyor. Asla hiçbir şey olmuyor. Eğer cildiniz yağlıysa yağlı ciltlerin çok çok seveceği bir ürün. Ama benim gibi kuru ciltlerde muhtemelen böyle altını güzelce nemlendirip kullanabilir. Ben de şu an hemen tekrar sizinle deniyorum. Süngeriyle beraber uygulayacağım. Bu arada ambalajının güzel yanı şurada gördüğünüz gibi içerisinde aynası da var. Çok güzel görünüyor ki buradan bile. Bakın. Şimdi ilk kez, ilk kez cildime uyguluyorum. Hazır mıyız? <gasps> Bir dakika, bunu gerçekten beklemiyordum. Gerçekten fondöten kapatıcılığı var diyebiliriz. Gözüme soktum şey süngerdi <laughs> ama. Kameraya bakıyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an evdeyiz ve yemin ediyorum size 4 mevsim yaşanıyor. Bir yandan kar <laughs> yağıyor, bir yandan güneş açıyor. O yüzden ışıklar biraz değişiyor olabilir. Uzun zamandır bu arada şöyle oturup bir video çekmediğim için de ayrıca heyecanlıyım. Unutmuşum resmen ama inanılmaz özlemişim. Masa başı videolarımız devam edecek kesinlikle. Makyaj videolarımız devam edecek. Yani tam istediğiniz tarzda bir içerik oluyor bence şu an. Şöyle bir yakından göstermek isterim yüzümü. İki farklı Merve var şu an <laughs> karşınızda. Neden viral olduğunu şu an anlıyorum. Yağlı ciltler bunu koşup gidin alın. Yani bu kadar <laughs> söylüyorum size. Kalıcılığı çok yüksekmiş. 24 saate kadar kalıcı diyorlar. TR suya dayanıklı. Zaten üzerine az önce izlediğimiz videoda su döküyordu. Üzerinden akıp gitti. Fondöten gibi kapatıyor. Pudra gibi sabitleniyor. Daha ne olsun. Bence gerçekten güzel bir ürün. Hele ki benim gibi cildi çok kuru olan bir insanda bile şu an bu kadar güzel duruyorsa yağlı ciltli birisinde nasıl duracağını tahmin bile edemiyorum. Deyip artık ikinci bir ten ürünü uygulamak istiyorum. Yine L'Oreal'den. Loreal Paris'in True Match Fondöten Serumu. Bunu uygulamadan önce yüzümdeki pudra fondöteni sileceğim. Garnier'in çift fazlı miseler suyuyla temizleyeceğim. Şöyle göstereyim. Çalkalıyorsunuz ve ben bundan kaç tane bitirdim hatırlamıyorum bile. İlk çıktığı zaman zaten ay çok güzel kokuyor.
Her makyaj alışverişimde kesinlikle aldığım ürünlerden bir tanesiydi bu. Aa, şu an inanamadım. Tersten şey yapıyor videoyu. Rewind yapmış. O çok güzel olmuş bu. Tek pamukla yoğun makyajı çıkarabildiğini söylüyor zaten. Ben de şöyle bir kare pamuk aldım. Ve tabii ki yine buraya geliyorum. <laughs> Bu videoda sürekli böyleyiz. Şöyle birazcık alıyorum. Size nasıl bir efekti olduğunu göstereceğim. Bam. Nasıl ama? Muazzam. Bu arada yağlı bir his bırakmıyor ciltte. O çok güzel. Kurutmadan çok güzel bir şekilde temizliyor ve şöyle pamuğumu sizlere bir göstermek istiyorum. Ve hemen Loreal Paris'in True Match Serum Fondötenini deneyelim diyorum. Ben yine bildiğiniz gibi bu tarafa. <laughs> Pıt pıt yüzüne damlatıyor. O fırçayla uygulamış ama ben bir elimle denemek istiyorum. Yalnız kapatıcılığı bir serum ürününe göre bayağı yüksek. Hani BB krem falan da değil. Sanki böyle fondöten gibi bir etkisi var. Şu an denemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Videonun bitmesini bekleyemiyorum. Hadi. <laughs> Uyguladığı iki taraf arasındaki fark gerçekten muazzam. Şimdi hadi gelin beraber deneyelim. İlk önce çok güzel bir şekilde bunu çalkalıyorum. İçinde %1 saf hyaluronik asit varmış bu arada. Şöyle cildimin bir kısmına ürünü bırakıyorum. Bayağı güzel görünüyor yapısı bu arada. Oldukça sıvı yani ve etkisi çok güzel. Işıltısına bakın şu an. Bayağı güzel ve kapatıcılığı çok çok iyi. Yani günlük olarak cilt bakım ürününden çok kapatıcılığı olan muhteşem bir ince yapılı ten ürünü gibi. Doğru cümleleri bile <laughs> kuramıyorum şu an. Bakın yüzümün yine iki tarafını sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Cildi dolgun gösteren ince çizgi, kırışıklık gibi şeyleri de hiç göstermiyor. Çok güzel görünüyor şu an cildim. Yine <laughs> viral olmayı hak eden bir ürün daha. Bu arada doğal bir ışıltısı var. Ciltte asla aşırı parlak ya da aşırı mat görünmüyor. Her şey aslında tam olması gerektiği gibi. Hem kapatıcılık veriyor hem de cildime bakım yapıyor. <laughs> 10'da 10 diyebilir miyiz bunun içinde? Bence deriz. Sanki kendi cildim gibi. Maybelline'in yenilenen Instant Eraser'ını kullanacağım. İlk kez sizinle beraber açıyorum. Günlük olarak kullanmayı en sevdiğim kapatıcılardan biri. Ben bunu böyle göz altlarıma, işte kapatmak istediğim böyle küçük kızarıklıklarım varsa oralara uygulayıp dışarı çıkıyorum. Yaptığım total makyaj genelde bu oluyordu ama artık muhtemelen bunların ikisi benim best kombinasyonum falan olacak. Bunun yeni bir uygulanış tarzı var. Onu sizinle beraber deneyeceğiz. Ve yavaş yavaş yine hop. Gördüğünüz gibi böyle göz altınızdan başlayıp burun çevresi, yanaklar falan böyle tam highlight etkisi aslında. Yani yüzü böyle yukarı çeken bir görüntü. Çok başarılı görünüyor. Şimdi biz de deneyeceğiz. En sevdiğim şeylerden biri buna böyle pıt pıt yapıp ürünün gelmesini sağlamak. Çok hoşuma gidiyor. Şu başlığı var ya, Allah'ım öleceğim. Şöyle geliyor. Burun kenarına iniyor. Şöyle dudak, şöyle ağız kenarı ve oradan da şöyle elmacık kemiğinin altı. Şu an bunu tek tarafa böyle uygulasak mı acaba bir farkını görmek için? Ne dersiniz? Şöyle cildi yukarı çeken o efekti verecek mi? Ki bence verecek bu arada. Kapatıcılığı bu ürünün gerçekten çok güzel. Ciltte çok doğal duruyor ve uzun süre kalıyor yani. Bronzer, işte allık vesaire olmadığı için belki farkını anlayamıyorsunuz ama kapatıcılığını Görüyorsunuz yani. Burayı da aynı şekilde şöyle yapıyorum ve güzelce dağıtıyorum. Güzel bir teknikmiş bu ya. Güzel ve kolay. Pudraya geçiyorum. Göz altlarımı sabitleyeceğim. Onun için tekrar şöyle bir yana kayıyorum. Gözeneklerin olduğu bölgelere uyguluyor. Gerçekten gözeneklerini çok güzel kapattı ama. Evet, şu an tam olarak bunu yapacağız biz de. NYX'in Can't Stop Won't Stop matlaştırıcı pudrası. Ay şey çok güzel. Şöyle kalpli görünüyor mu acaba? Pudrası bu arada incecik. Dokusu çok güzel. Fırçamı alıyorum. Gözeneklerimin olduğu yerlere şöyle bir uyguluyorum. Bilmiyorum buradan anlaşılıyor mu ama yüzümdeki şu blur etkisi gerçekten çok iyi. Güzel sabitleyecek belli yani şu andan. Hem gözenek görünümünü hem ince çizgi görünümünü azalttı. Çok iyi. Çok güzel bir pudraymış ve yapısı gerçekten ince. Tam makyajı şu an çok iyi gidiyor. Maskaralarda o kadar fazla <laughs> seçeneğimiz var ki arkadaşlarım. Maybelline'in Sky High maskarası zaten bu. Geçen yıldan beri inanılmaz viral oldu. Bunu diğer videomda da denemiştim. Aynı NYX'in bu marshmallow makyaj bazı gibi. Ama waterproof olanını denememiştim. Buna bakacağız. Her yerde görüyorum bunu. Maybelline'in yine Curl Bounce maskarası. Bunun fırçası içinde, yapısı içinde çok fazla övgü duyuyorum. Yani kirpik kıvırcık kullanmadan kirpiklerinizi çok güzel kıvırıyor. Çünkü fırçasının yapısı oldukça güzel. Ve son olarak Loreal Paris'in teleskopik maskarası. Bu zaten yılların virali bence. Curl Bounce'u izleyelim. Kirpik kıvırcısını atıyor bir kenara. Wow. Yani ama gerçekten çok güzel gösteriyor kirpiklerini. Bu arada hem uzattı hem kıvırdı. Diğer maskaramıza geçiyorum. Sky High içinde gördüğünüz gibi maskarayı eline transfer ediyor. Parmağıyla şöyle çıkartmaya çalıştığında çıkmıyor. Üzerine su döküyor, çıkarmaya çalışıyor, çıkmıyor. Ve son olarak teleskopik içinde şöyle ufak hemen bir video izleyelim. Zaten daha ilk darbede kirpiklerini hem çok güzel kıvırıp hem de çok güzel uzatıyor. Bayağı iddialı, bayağı güzel görünüyor. Özellikle üniversite döneminde bu maskarayı çok kullanıyordum. Şimdi artık gelin birlikte deneyelim. Bir gözüme Maybelline Sky High'ı, bir gözüme de Maybelline Curl Bounce'unu uygulayacağım. Curl Bounce için kirpiklerimi kıvırmıyorum. Direkt şöyle size fırçasını bir göstermek istiyorum. Kıl aplikatör. O yüzden başlıyorum. Şu ana kadar hiçbir şekilde kirpiklerimi yapıştırmadı. Çok güzel kıvırıyor. <laughs> Çok güzel uzattı. Bakın hiçbir şey yapmadım. Şimdi de Sky High'ı uyguluyorum. Kirpiklerinizi çok güzel kavruyor. Bir de plastik aplikatör. O yüzden şöyle minik minik uygulasanız bile çok güzel uzatıyor kirpiklerinizi. Bounce için ikinci katı uyguluyorum şu an. Şöyle bir göstermek istiyorum size de. Hemen Sky High'ın da ikinci katını uygulayıp geliyorum. Şöyle ikisini de size bir göstermek istiyorum. Sky High'ın fırçası esnek olduğu için size uygulama kolaylığı sağlıyor. Bounce için de şunu söylemeliyim ki kirpiklerimi gerçekten çok güzel kıvırdı. Keşke bir gözüm daha olsaydı da teleskobiye <laughs> uygulasaydım. Fırçası plastik aplikatör. Böyle kıl kıl dişli böyle bir fırçası var. Çok garip bir fırçası var ama kirpiklerinizi dipten uca çok güzel kavruyor. O yüzden böyle küçücük kirpiklerinizi bile kendi kirpiklerinizin arasına sıkıştırıp daha dolgun, daha hacimli çok güzel bir görüntü yaratıyor. Yani Bu maskaralar bence viral olmayı hak eden maskaralar diyebilirim. Ve son olarak artık dudaklara geçiyorum. Dudaklarda yine Maybelline'in bu Lifter Gloss'ları hem Türkiye'de hem yurt dışında aşırı viral oldu. Özellikle bunun renk seçenekleri o kadar güzel ki şimdi sizinle beraber uygulayacağım. Uygulamadan önce tabii ki yine video izliyoruz. Elinde bir sürü renk var. Hepsini zaten gösterip çok hızlı hızlı uyguluyor. Benimkinin numarası bu arada 9. Vallahi çok güzel görünüyorlar. Gelin hızlıca birlikte de uygulayalım. Ve son kez ortaya geçiyorum. Bunlar dudakları çok dolgun gösteren, çok nemlendiren, güzel kokan rujlar. Ruj değil, özür dilerim. Glosslar. İsterseniz dudak kalemiyle de çerçeveleyip kullanabilirsiniz. Ben hiç gördüğünüz gibi kalem vesaire uygulamadım ama duruşları çok güzel. Böyle dudak arasında uzayan o yoğun yapılı glosslardan da değil. Yapış yapış bir hissi de yok. Yani bu da gerçekten viral olmayı hak eden ürünlerden bir tanesi. Benim en sevdiğim içeriklerden biri gerçekten böyle yeni ürünler denediğimiz, özellikle viral olan TikTok hileleri denemeyi falan çok seviyorum. O yüzden bence çok keyifli bir video oldu. Burada denediğim bütün ürünlerin bilgilerini aşağıya açıklama kutucuğuna bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. İyi ki bu videoyu izlediniz. İyi ki benimlesiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.